Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Mad City'deyiz. Evet, Mad City'deyiz. Ve şimdi biz prisoner olarak bir başlayalım. Evet, prisoner olarak gördüğünüz gibi başladık. <clears throat> Bu arada benim zıplayışım niye? Ya zıplayışımı şey yapmışım. Öf ya. Neyse. Heh. Şimdi bakın size buradan bir de kaç kaç kaçış taktikleri de göstereceğim. Şu polisten bir şey çalmaya hiç gerek yok. Ee, buradan normal bazen arkadaşlar çıkabiliyoruz. Ama ben çıkamadığım için bir kere olmuştu. Aha çıkıyordum. Ben buradan beş saat çıkamam. beş saat. Aha. Aha aha. Ya lan yuh ya. Ah, çık. Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Aa çık. Aya. Neyse arkadaşlar, siz buraya bir şekilde çıkarsanız şöyle arkadaşlar kaçabiliyoruz. Şimdi burayız ya, Dominos adam var ya şurada. Şu Dominos adam var ya. Normalde şöyle altına girip kaç, kaçılıyordu arkadaşlar. Ama onu piksellediler. O yüzden bu bu Dominos, yani Dominos diyorum. Bu normal adamın elinin altından böyle kaçacağız. Ee, orada polis var, uzaklaştı. Hemen şuradaki motoru çalacağım ben. Aynen, burada benim motorum. Gerçi kendi motorum da var ama neyse alayım ben şunu. Kardeşlerimi kurtaramıyorum maalesef. Allah Allah. Kendi motorumu çalacağım. Kendi motorumu çalacağım. Neyse. Heh. Arkadaşlar kardeşim yanımda şu an beni izliyor. Onun hesabı var ama onun şu an şarjı yok. Şimdi biz bir gidelim. Nereye gidelim? Banka soymaya. Evet, bir şeye bakacağım. Kaç okey. Olabilir. Yalnız arkadaşlar ee, hemen video bitebilir. Ondan şey yapacağız yani. Ee, nasıl diyeyim? Boş verin ya. Video direkt kapanacak. Ben oraya yeni video da yükleyeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar video yanlışlıkla kapandı falan diyeceğim. Yani öyle işte. Şimdi biz beni soy soyacağız arkadaşlar. Buradaki derdimiz on beş veya on altıncı rank olmak. Yani rank atlamak. Heh, burada piramit. Piramitimiz burada. Hop şöyle gel. Allah. Şöyle girdik. Evet. Şimdi burada ben en çok şurada uyuz oluyorum. Göstereceğim. Burası değil. Burası zaten kolay. Şimdi kolay dedim diye öleceğim. Allah ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor? Allah oradaymış. Allah! Kaç kaç kaç.
Allah cezanı. Çok uyuz oluyorum ya buraya. Aa. Neyse beni bulamayacak. <laughs> Aa bak burada başladım. Bu da iyi oldu. Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bu arada altı abone olduk arkadaşlar. Ve çok mutluyum. Kanalımız gittikçe yükseliyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Teşekkür ederim aramıza yeni katılanlara da. Çok mutluyum abi ya. Neyse ben şöyle bir ara aracımı çıkartayım. Ee, Dark Bike değil mi? Aynen Dark Bike çıkartacağım. Şöyle binelim. Üf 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 uçuyoruz uçuyoruz. Havalara uçuyoruz. Şimdi açılsam açıl. Açıldı. Şimdi nereye soyacağız? Nereye soyacağız? Şey elmasçıyı soyacağım. Elmasçı gördüğünüz gibi açık abi. Ama kimse soymamış. Pavyoncu mu? Pavyoncu açık mı? Bilmiyorum şu an. Özel en büyük banka da açık abi. Hepsi açık yani. Ben şimdi banka, bankayı soy, soymayayım ya da vazgeçtim. Ben yine piramidi soyacağım abi. Aldım A K'mi. A K'mi aldım abi elime. Gel lan buraya, bu bir baskındır. Eller yukarı onlar aşağı. Allah. Bu arada arkadaşlar benim silahım gördüğünüz gibi modifiyeli. Modifiye yaptım silahımı. Bakalım rank atlayabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Buradan böyle geçebilir miyim? Oo, oyun bug'ını bulduk. Ne? Ya abicim bir git ya. Ya yok ya. Allah yine uçtum. Var ya bu sefer deli deli uçuyoruz. Woo, woo, woo. Ah. Şarjım üç. Acilen bir soygun yapacağım abi. Acilen bir soygun yapacağım. Acil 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 soygun. Soygun soygun soygun. Nereye soyacağız? Nereye soyacağız? Elmasçıyı mı soyacağız? Nereye soyacağız? Woo, delireceğim. Lan burada şey yok. Aa! Suya düş. Tamam suya düştük. Nerede benim şeyim? Jet ski gel buraya. Allah ekber. Allah. Şarjım çok az. Koş. Bir dahakine şarjım dolu video çekeceğim lan. Vallahi yarın zaten. Bugün şarjı bırakacağım. Yarın abi kuzenime gideceğim. Kuzenimle video çekeceğim. Yarın arkadaşlar video geliyor. Hazır olun. Hazır olun abi. Yarın video geliyor.
Tabii gelebilirse yani videoların yüklenmesi büyük ihtimalle telif yedik artık çünkü videolar yüklenmiyor, anladın mı? Kesin ben, ben bir video şarkı söylüyordum. İlk attığım videoda, yani YouTube'a ilk attığım videoda bir şarkı söylüyordum. Herhalde ondan dolayı telif gelmiş videoya. Ee, kim telif attı? Herhalde şarkının gerçek söyleyeni. Bu arada elmasçı da bu da bize geldi. <laughs> Büyük ihtimalle telif yedik abi. Keşke yemeseydik. Niye telif yedik? Hayatımda ikinci kez telif yiyorum. Eski bir kanalım vardı. O da boktan videolar çekiyordum. Ee, o sekiz abone şu an. Ama tabii ki de o umurumda değil şu an abi. Gereksiz çünkü. Mis gibi oyun videoları çektiğim bir kanalım varken ve sizin gibi iyi takip, takipçilerim varken yani o kanalıma ne gerek var değil mi yani? Zaten o bütün aboneleri de bana kuzenim falan arkadaşlarım şey yaptı. Abone oldu. Yani orada çok az kişi bende gerçek olarak abone yani. Ve kimse de zaten kanala video gelmedi diye yani şey yapıyorlar. Abone olmuyor. Kanal zaten öyle ünlü olmaz. Ben direkt şuraya kırayım. Adama bak sen ya. Direkt ortadaki elması almış. Kaçmış bir nasıl kaçtıysa. Ya keşke oraya arabamı koysaydım. En kolay kaçış planı. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Acilen bunları bozdurmam lazım. Şarjım üç. Tamam tamam tamam. Vay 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 vay. Allahu Ekber. Bu arada bir şey deneyeceğim. Yok. E, <laughs> silahla ateş ederek camı kırıyor muyuz diye baktım. Olmuyormuş. Ben kaçayım, otuz diamond iyidir. Ya Allah, burada şey varmış. Aa! Hı! Delireceğim ya. Şöyle. Kesin burada bir hero falan vardır. Allah Allah. Ah ah canım çok az. Ah tek yerim tek yerim tek yerim. Vallahi tek yerim. Vallahi tek yerim. Vallahi tek yerim. Ah. Tek yersem öleceğim. Tek yeme. Oh yemedim. Allah şükür yemedim. Abi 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 abi. Ya ben niye buradan gidiyorum? Oradan gideceğim ya. Koş. Acil bozdurmam lazım. Acil bozdurmam lazım abi. Criminal base. Çabuk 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 çabuk. Bu arada bot var mı? Sanırım bot şu anda şey aktif. Camaro ile mi gideyim daha tabii ki de motosikletle gideceğim. Abi ben Aa hero. Ben sana ne dedim? Burada kesin hero mu hero hero var.
Allahu Ekber. Oğlum siz kimin arkadaşını öldürüyorsunuz lan? Abi ben arkadaşımı sattım, görüşürüz abi ben. Abi ben size bir şey dememiştim abi, benim ne suçum günahım var ya. Abi hiçbir şey yapmadım. Yani niye kovalıyorsunuz abi, gerek yok değil mi yani? Allah Allah. Böyle kaçarız işte adamın elinden. Bu arada size şimdi arkadaşlar kriminallerin sak saklanabileceği bir yeri göstereceğim. Bayılacaksınız. Tek kelimeyle bayılacaksınız. Tabii o güncelleme tabii güncelleme geldiği için o gizli bölge maalesef kalkmış abi. Oraya belki bir şeyler de getirmiş olabilir. Ben onu başka bir videoda gösteririm. Herhalde yarınki videoda falan gösterebilirim. Ben de şöyle base'e şunları götüreyim bir. Rank atlarım inşallah. Tabii atlarsam da. Yani atlayabilirim belki. Belki atlayamam da yani. sekiz yüz binlik bir araba var. Var ya yuh. elli binlik bir araba var. Gereksiz. yirmi beş binlik arabalar zaten gereksiz oluyor. Şaka yaptım tabii ki. Bu motor yirmi beş binlik abi. Abi eski hesabım Matrix'te ellinci şey. ellinci ellinci rank. Çok güçlü, yani çok fazla güçlü bir hesaptı. Tabii bu hesapta artık daha da zor oldu. Evet, rank atlayamadık. Çok normal. Hem de çok çok normal. Bu arada söyleyeyim size, şimdi size çok güzel bir bug göstereceğim. Bu herif var ya, ölümsüzlük bug'ı abi. Ölümsüzlük bug'ı. Böyle geldik ya, buraya gelip resetliyoruz abi. Resetliyoruz abi. Ve resetliyoruz abi. Aha bak geldik değil mi? Aha bak orada bir Ali var. Orada bir Ali Armancı var. Ve bu ölmüyor bakın. Gördünüz mü, ölmüyor. Gel Ali, ben seni troll yapacağım. Millete troll yapacağız. Troll olmuyor. <laughs> Of. Bakın bundan bir tane daha yapacağım şimdi. Çok güzel olacak. İç içe olacaklar. Höp. Höp. Aa, bak çanta da yapabiliyormuş. Yine resetleyeceğim. Diğer tarafta başlayayım çünkü abi. Şarjım üç. Okey. Okey, sıkıntı değil. Lan ben burada başlamayacağım. Burada başlamayacağım. İstemiyorum. Beni köpekli bölgede başlat. Heh. Bakın orada iki tane <laughs> Ali Armancı var. Şu an görmüyorsunuz ama bakın içinde. Bakın bakın. Gördünüz mü? Bakın.
Hatta böyle iç içe girdiklerinde hareket ediyorlar. Bakın abi böyle. Bayağı iyi. Ah, lan çok saçma. Aa. Aha bakın çıktı. Aha vallahi çıktı. İkiziz biz. İkizleri. Orada koruma. Gel, gel Muhammed. Bunlardan Muhammed koydum. Diğeri de ikizin Ali. Allah. He, bunlar burada sohbet etsinler. Çocuklar nasıl kardeş? İyidir vallahi senin. <laughs> Ben de geldim, ben gerçeğim. Ölsene lan. Bakın bu da ölmüyor. Şimdi bir sıkacağım. Gördünüz mü ölmüyor. Bu arada güncellemeyle Kriminal Base'ine bakın. Köpek geldi. Bu arada on bin liramız olmuş. Çok iyi. Ben bir soygun daha yapmak istiyorum. Umarım şarjım bitmez. Şarjım bitti. Olabilir. Olabilir yani. Olabilir. Oo efsane abi, tadından yenmez. Bak. Pavyoncu açık mısın? Yok değilsin. Aha şeyci açık. Ee, şunu banka açık, banka. Banka açık. Bankaya gideceğim abi. Banka, banka, banka. Banka da kapandı. Nereye soyacağım o zaman ben? Uş, gel buraya, gel buraya. Kardeş. Höşt, höşt, höşt. Nereye? Yok öyle işler. Var öyle işler. Abi soy abi. Abi yok bir şey abi. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ve, ve. Oo! Oğlum ben bayağı coş, coş, coştum ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.